Zaten otuz sene önce diyorlardı bu Kızıldağ Sübyancılar Birliği'ymiş, kuracaklarmış. Ve kim de o İspanya'da kimi yakaladıysam söylersem ondan sonra diyeceklermiş ki aa bu sübyancı suçu yaptı. Sahte e, dosya hazırlayıp baya beni yargılatacaklarmış. Bak adamlara bak. <laughs> Ulan göt veren kendi çocuklarınız doksan dörtte tecavüz olmuştu. Siz nasıl tecavüzcüleri korur da ben milleti yakalatmak istiyorum diye bana karşı yalan söylersiniz ha? Sübyancı göt verenler size ha? Siz yani bütün dünyadan üstün müsünüz lan? Ha? Götü olan ha? Kokain mafyası sizi. Siz zaten bu ipneler Yeşilay'la mı ne çalışıyormuş birlikte? Ee, milleti kaçırıp kaçırıp iğne basıp susturuyorlarmış işte. Düşün işte. Nasıl bir örgüt. İşte uyuşturucu madde bağımlı orospu çocukları doktor yapmışlar. Belki de son karar veren ne bileyim neyse Kızıldağ. otuz sene önceki ben bunların planını anlatıyorum. Şimdi bunlar yaptı etti. Devreye soktu yalanlarını. Şimdi de bende sıra. Ee, aydınlatmak. Yani mahkemeyi aydınlatmak. Düşün işte bak. Nasıl, nasıl bir cumhurbaşkanları böyle insanları nasıl korur ya? Onun için ben herkesi soruşturmam lazım. Belki millet orada kendi çocuklarını satıyordu doksan dörtte. Fark etmiyor kim olursa olsun. Kim kime yardım eder, yardım yataklık taraf tutarsa onlar onların suç ortağıdır demek. Ben taraftarsızım. Ben her yere dalıyorum yani. Çünkü neden? Ben yakaladım adamları İspanya'da. Siz de bir oldunuz, bana karşı yalan söylediniz. Keşke söylemeseydiniz. Ben de mahkemeyi doğrularla e, aydınlatmaya çalışıyorum. Böyle yani bu işler. İster sübyancı polis olun, ister terörle mücadele polisi, ister narkotik polisi, hiç beni tınlamıyor yani. Çünkü bütün bok e, birikmişti İspanya'da. Hepiniz de bir arada sonradan, seneler sonra görünce alan memnun, veren memnun gibicesine hiçbir sıkıntı yok aranızda. Ama gelmiş burada polis terörle mücadele, yok biz mağduruz, biz de kaçırıldıydık. Ulan siz, siz, biz siz de kaçırılmıştık, siz de alıkoyulmuştunuz diyorsunuz. E, amına koyayım, ben olmasaydım hiç kimse kurtulamazdı ki orada. Hepinizi öldüreceklerdi yani. Siz de biliyorsunuz. E şimdi akıl var, mantık var. Ben oraya şansa gelmişim.
E siz, siz, siz böyle mi yapıyorsunuz yani insana hep? Yani böyle düşüneceksin. Diyelim ki sokakta bir kadından adama tecavüz ediyorlar. Polis geliyor, tecavüzcüyü tutukluyor. Şimdi tecavüz olanla tecavüzcüler bir olup polisi ihbar ediyor. Diyor ki ya sen niye tuttun, niye tutukladın tecavüzcüyü? Onlar da diyecek ya Allah Allah ben düşün ya siz tecavüz olmuyor muydunuz? Onlar da bir, birden böyle diyor hayır olmuyorduk. Biz öyle grup seks yapıyoruz bağıra bağıra. Ama böyle ol, polis de der ki ama böyle olmaz ki gidin evinizde yapın ya da bir yerde yapın. Onlar da diyor hayır biz senden şikayetçiyiz. O niye? Sen bizi seks yaparken e, rahatsız ettin. Seni şikayet edeceğiz şimdi. Bu sizin yaptığınız aynı bu işte. <laughs> Vallahi bak. Oğlum siz akıldan noksansınız ya.